Ne haber? <laughs>
<laughs> Sitarenin asistanı kuzenine mi sataştı?
Nasıl yani, sen bizi mi dinledin?
Merdivenler uzun, ne yapalım?
Boş ver o yalancıyı ya. Değmez, cevabını alacak zaten. Bu arada babanı duydum. Çok sevindim, Sitare Hanım söyledi.
Ben de.
Pek öyle gözükmüyorsun ama.
Efendim?
Yani sevinmiş gibi gözükmüyorsun. Kafan bir şeylere takılmış gibi. İyi misin?
İyi olacağım. Az kaldı. Çok iyi olacağım.
Ne güzel. Darısı başıma.
Niye, bir derdin mi var?
Yok, işte öyle gündelik şeyler.
Ne güzel. Darısı başıma. Biraz müzik. Açıyorum o zaman.
Aç aç. Aç.
Ay ya ne güzel oldu Kadir abi ya. İyi ki de gittik ha.
İşte iyi ki gitmedik.
Niye?
İşte güzel olmadı. Ben meleğimi göremedim ki ya. İyi gitmedik.
Ay kıyamam ben sana ya.
Ya tamam, ne olacak, ne var canım? Bir dahakine görürsün işte.
Görürüm değil mi ben?
Görürsün tabii. Ya bak hem Mesut ne demişti?
Ne dedi?
Dedi ki kapalı çarşıya gelen illaki bir daha gelir dedi.
Gelir değil mi?
Gelir tabii. Biz yeter ki senle zırt pırt oraya gidelim.
Tamam.
Bir dahakine belki Meleği görürsün.
Tamam zırt da gidelim, pırt da gidelim, pırt pırt yapalım, zırt gidelim. <laughs> Gidelim yeter ki ben göreyim, olur mu ya?
Giderim.
Pırt gidelim. Pırt pırt gidelim.
Gideriz geliriz.
Pırt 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 pırt. <laughs> Görürüm değil mi?
Görürsün.
Hadi Fatma teyzeye selam söyle.
<laughs> Söylerim. Görüşürüz.
Söyle dikkat etsin kendine.
Evet. Trafik de yoktu. Bayağı iyi geldik.
Evet, pat diye geldik. Peki o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Zeynep.
Evet.
Ozan'a selam söyle.
Söylerim. Söylerim tabii.
Saçmalama. Saçmalama, kendine gel.
Ne oluyor sana ya? Ne oluyor Zeynep?